Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Tamamen ücretsiz güzel bir V P N uygulaması göstereceğim size bugün ve tabii ki ücretli versiyon da var. Ama bence her bilgisayarda olması gereken bir şey biliyorsunuz. Her an herhangi bir şey kapanabiliyor vesaire ki V P N'i birçok amaçla kullanabilirsiniz. Planet V P N arkadaşlar dediğim gibi ücretsiz bir uygulama. Ücretli versiyonu da var ve güzel tarafı şuradan ürünler bölümüne girince her platformda var. iOS, Android, Chrome, Edge, Opera gibi, Firefox gibi tarayıcıların hepsi için eklentisi var. Yine Windows, Mac, Linux tarafında çalışıyor. Hatta router için ayarları bile koymuşlar. Ben bugün kendi bilgisayarımda Mac'te kullanacağım. Hemen hemen hepsinde kullanımı zaten aynı biliyorsunuz. Şimdi ücretsiz indirin diyelim. Kurulumunu da hem göstermiş olayım size. Bakalım çalışıyor mu? Güzel bir test de yapalım. Şu anda ekşi sözlük nokta com domaini engelli arkadaşlar Türkiye'de. Ekşi Sözlük bin dokuz yüz yirmi üç nokta com olarak Ekşi Sözlük devam ediyor şu anda. Zaten buna da girsek ona yönlendirecek. Google'dan girerseniz girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dönüp duruyor. Açılmıyor asla. Şimdi bu siteye girmeye çalışacağım. Onu da test etmiş oluruz aynı zamanda. Hemen ben Mac yüklemesini kolayca gösteriyorum size. Bu şekilde alıp bırakıyorsunuz. Application klasörünün içine geliyor arkadaşlar. Ve direkt buraya geldi zaten. Açalım bakalım. Aç diyelim. Burada evet diyoruz arkadaşlar. Mac şifremizi giriyoruz. Uygulama V P N yapılandırmasını yapacak. Servisi yükledi. Tamam. Planet V P N. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. V P N'ler biliyorsunuz sizin I P adresinizi gizliyor aslında. Sizin için internette gezinirken güvenliğinizi de sağlıyorlar bir taraftan. Connect diyelim. Bağlanacak mı bakalım. Bağlandı. Şu an Almanya bağlandı ve Ekşi Sözlük'te direkt otomatik olarak giriş yaptı zaten Chrome arkadaşlar. E, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, çok basit, bence bütün bilgisayarlarda olması gereken bir V P N. Şimdi login diyeceğim ve kendi ücretli hesabımdan giriş yapacağım. Aradaki farkları anlatacağım size. Ve giriş yaptım arkadaşlar. Uygulamanın en sevdiğim yanı tamamen basit olması, yani hiç çok basit bir uygulama tasarlamışlar. Çok hoşuma gitti. Premium'a geçtiğim zaman burada tıkladığım zaman altmış küsür tane burada istediğim ülkeyi seçebiliyorum arkadaşlar. Yani şu anda beni Amerika'da Chicago'da olarak internette gösterebilirim. Connect dediğim zaman artık şu andan itibaren Chicago'dayım artık arkadaşlar internette. Bu güzel bir imkan. Ücretsiz versiyonda beş ülke geliyor ama siz ücretli versiyona geçtiğiniz zaman istediğiniz ülkeyi seçebiliyorsunuz. Change I P dediğim zaman da I P'mi değiştirebiliyorum. Bazı siteler biliyorsunuz I P'yi kontrol eder sürekli. Ona göre indirme sınırı vesaire koyarlar size. O tarz durumlarda da Change I P diyerek direkt I P'nizi değiştirip takılabilirsiniz. Bu arada Planet V P N'in hem ücretli hem ücretsiz versiyonu gayet hızlı ama ücretli versiyona geçtiğinizde çok daha hızlı oluyor. Oyunlarda vesaire pingler de çok artıyor arkadaşlar. Şimdi size fiyatını göstereceğim. Fiyatı da bence çok iyi. Eğer bunu sürekli olarak kullanmayı düşünüyorsanız ki genelde kullanıcıları o şekilde. Bakın buradaki aradaki farkları da görebiliyorsunuz. altmıştan fazla ülke var dediğim gibi sunucular. E, size maksimum hızı sunuyorlar. Aynı zamanda reklamsız. Burada uygulamada ufak tefek reklamlar çıkabiliyor tabii ki. Avantajlardan yararlanın deyince şimdi fiyatı aylık on dolar görünüyor ama şöyle bir şey var. Siz bunu düzenli olarak kullanıyorsanız üç yıllık paketi arıyorsunuz. Size bir yıl daha hediye ediyorlar ve bu şekilde aylık iki dolara geliyor. iki dolar da artık bir tavuk döner parası. Eğer yani bir işiniz varsa, profesyonel olarak kullanıyorsanız yani V P N sürekli ihtiyacımız oluyor. Gizlilik için vesaire her zaman lazım. Düşündüğünüz zaman ben fiyatını da gayet iyi buldum arkadaşlar. iki dolar aylık iyi bir fiyat düzenli kullanıcılar için. Onun dışında da zaten ücretsiz versiyonunu kullanabiliyorsunuz. Bir de Chrome eklentisini merak ettim. Videoyu bitirecektim. Bir de ona bakalım nasıl yükleniyormuş görelim. Ücretsiz indirin diyelim. Yani böyle uygulama kurmanıza bile gerek yok. Direkt eklenti üzerinden de takılabilirsiniz aslında. Sizi direkt Chrome web mağazasına yönlendiriyor. Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekle diyorum. Şu anda eklenti kısmına geldi arkadaşlar. Pinleyelim şöyle. Bakın burada basıyorum. Kabul et diyorum. V P N'e bağlan diyorum. Şu an burada ücretsiz versiyon açık. Direkt bağlandı. Bu kadar basit. Buradan bağlan ya da bağlantıyı kes şeklinde kullanabilirsiniz. Bu kadar basit. Bu arada uzantının ekstra bir özelliği daha var. Reklamları da engelleyebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tarayıcı üzerinden gelen reklamları engelleyebiliyorsunuz bu şekilde. Ben çok beğendim açıkçası. Bu şekilde basit olması, güvenilir olması, hızlı olması gayet iyi arkadaşlar. Bence hepinizin ihtiyacı var diye düşünüyorum. İhtiyacı olanlar için güzel bir seçenek olarak gördüm Planet Free V P N'i. İndirmek için linklerini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.